Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle
Ben de Ender.
bugün en iyi Downhill 5 bisikletinin 5 tane en iyi Downhill.
Top 5 Downhill Bicycle videosuyla beraberiz.
Aynen, Ender bisikletten çok anlar, bisikletler var. Baya güzel. Santa Cruz'un maşasını çok beğendim ben bunu. V10.
Fox Light var üstünde.
Bir de bu varmış. Fox, aynen, şimdi belli oldu.
Evet, başlayabiliriz videoya.
Al işte.
Tabi videonun ağzına sıçanlar olunca.
Aynen. O da birazcık şey oldu. Tabii.
Evet beyler, biz başlayalım.
Başlayalım. Sen adını söyle.
Şimdi Cube 215 HPI 27.5'luk.
27,5 360 falan yazıyor.
Ön amasör olarak Fox kullanılmış. Ortada da yine Fox olması lazım galiba. Bir ver bakayım.
Bakın. Bir dakika bakalım.
Ortadan bahsediyorum.
Fox tamam.
Ortadan bahsediyorum. Orta amasör. Bu da mı Fox?
Fox galiba, evet.
Yani tahminen Fox kullanılmıştır.
215. MRP kullanmışlar.
Race Face ayna kol var. Çekme oğlum şu elini ya, göremiyorum. Cube'un sele borusu kullanılmış. Cube'un 215 HPI kadrosu, alüminyum kadro kullanılmış.
Evet.
215 alüminyumdan üretilmiş olması gerekli. <clears throat>
Evet. Neyse, diğerlere gidelim.
İn aşağı. Şimdi bisikletin üzerinde normal gel bir şuraya fotoğrafı aç bakayım.
Kup. Aynen. Wow. Bir dakika. Aynen.
Şimdi bisikletin üzerinde neyin bir frenlerini kullanmışlar?
Dişin
Tahminen Avidin onlar. <clears throat> Ama isteğe göre değiştirebilirsiniz. Mesela <clears throat> downhill açısından iyi bir fren markası istiyorsanız tabii ki Magura'yı seçin.
Kupsele Kokit şurada.
Ben söylüyorum. Tamam, onları boş ver, onlar gereksiz.
Aynen.
Magura fren sistemi seçebilirsiniz. İşinize daha kolay gelecektir. Tabi sponsor olmayanlar için bu zor bir şey.
Fiyatını da göstereceğiz biraz sonra.
Yine Race Face'in bir gidonu kullanılmış. Skewbile Magic Mary 27.5 jantlar.
Race.
DT Swish'in
Hocam şurada bir kırmızı bir şey var sanırım. O ne oluyor?
o amasör için hava basma bölümü.
Wow. Ne bisikletler yapmışlar. Burada Hyper.
Karbon detaylar var üstünde bu arada.
Şurada TV
215.
15 yani neyse.
Tamam, neyse.
Yeşil, siyah, gri.
Kapat.
Tamam, burayı kapatalım. Şu an fiyatı yazmıyorum hocam. Senler biliyorsan söylesene anne.
Yaklaşık 14-15 bin civarı bir fiyatı olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Şimdi Session 8'e geçelim.
Station 8.
Normal. Ama maşaya gelince maşa üst seviye bir maşa. Orta amasör olarak yine RockShox.
Hocam orada bir şey var ama.
O da açma kapatma falan işlevi görüyor. <clears throat> Üstünde yine ayna kol olarak ayna kola gel.
Aa, neymiş o? Jason yok MRP.
Yok oğlum o MRP zinciri. Şimdi tek dişli bir ayna kol kullanılmış. Bizim dediğimiz zinciri dengelemesi için şu bölümdeki şu parçamız var.
Aynen. Tam Ender'in gösterdiği gibi.
Çivili pedallar. Yine rulmanlı pedallar. Bunların kullanılması zorunlu denilebilir. Çünkü araziye çıkıyorsunuz ve arazide <clears throat> iyi bir şey.
Bir dakika. O bu değil de zaten fiyatına bakılırsa bence olması gerek, yani mecburen.
Çivili pedal zaten 100 dolar. Neyse devam edelim.
Yani 300 lira bir Carello fiyatı.
Lastiklere gel. Lastiklere gel.
Arka lastiğe bakalım.
DT Swiss jant kullanılmış yine Bond.
27,5'luk G4.
Bond Trigger G4 Team Uzi.
Track bakın yazısı var şurada iki tane.
Detayları güzel. Mat bir boya. <clears throat> Yine bunun da alüminyum kadro olması gerekiyor. Karbon kadro değildir tahminimce. Yani değildir. Kapatalım.
Evet, nerede şu?
Çarpıdan çık. Bakayım bir dakika.
Maşa falan yok mu? Aynen yok. Fiyatı gençler gördüğünüz gibi burada yazıyor.
4000 dolar <clears throat> yaklaşık 12.000 13.000 lira. Neyse Demo 8'e geçelim canım.
Evet gençler, şimdi biz neredeyiz? Specialized'dayız. Demo 8 beyler.
Demo 8
Fiyatı gördüğünüz gibi uçsuz bucaksız.
6000 dolar.
<laughs> 6000 dolar giriyor. Yani kaç lira geliyor?
Şimdi
20 bin lira falan, açık açık söyleyeyim. Bir araba fiyatı.
aynen. Şimdi başlayalım ama bu işi yapanlar için araba önemli değil biliyorsun. Şimdi beyler ben size bir konuşayım. Şimdi şu Coupe 2 15 Session 8 falan bunları şimdi bir yana bırakın. Bu Demo 8'in önemli olan bir kısmı var. Mesela Türkiye'de Özgür Tunalı bir bisikleti kullanıyor. Pro Mechanicer. Kendisi aktif pedal Beşiktaş, yukarı çıkalım.
Bir dakika.
<clears throat> Şimdi Özgür abinin de kullandığı bisiklet, mesela ben onu neden kullandığını size söyleyeyim. Bunun amansör boyları onlara daha uygun. Mesela bununla bazı testlere çıkıyor bu bisikletle. Yani bu bisiklet çoğunlukla o tür işlerde kullanılıyor. Ben size söyleyeyim.
Aga bisiklette şey var ya.
O RockShox Boxer önde amasör var 200 mm.
Of manyak.
Ondan sonrasında fren kısmı olarak tahmini XO kullanmışlar burada.
Şey.
Shimano'nun XO aktarıcı kullanmışlar. Belki Shimano'nun yine Shimano'nun bir fren sistemini kullandılar diye tahmin ediyorum XO'nun.
Bir şey söyleyeceğim de. Orta amortisör niye böyle?
Soğutmalı kaliper işte dediğim gibi. Bu
Renk açısı niye böyle olmuş? Yani burayı niye kırmızı siyah falan yapmamışlar?
bilmiyorum onu kendi.
Bence gereksiz bir şey olmuş. Rengi bozmuş.
Hayır oğlum.
Bence bozmuş aga.
Buraya oğlum sen renk uyumuna bakmayacaksın. Kendi kullanımına bakacaksın.
Koyayım rengini de yapsaymış.
Rahatlığa bakacaksın.
Oğlum ben bunun üstüne oturmuyorum etmiyorum. Ben neyin rahatlığına bakayım.
<laughs> Tamam, trolleme artık, yeter. Bir dakika, lastiklere bakayım.
Aa, ne var ya? Yalan mı?
Lastikler Slaughter DH lastiği 27,5.
Lastiklerimiz kaç kaç kaç? Tamam.
F, gel bakayım, jantları da söyleyelim. Çok oynatma şunu. Jantlar yine alüminyum olması lazım. Marka çok belli olmuyor, açık konuşayım. Yine çivili pedallar, rulmanlı. Bu şekilde.
Aynısı. Öncekiyle bir farkı yok. Sadece şurada 4 tane sanırım böyle bir şey var.
Hayır hayır. Bütün çivili pedallar aynı.
1, 2, 3. Tamam. O zaman Camber Expert Carbon 2.
Tamam. Camber Expert Carbon'a geçiyoruz. 20.
Bu 2.
Tamam, 2 modeli bu. 6200 dolar beyler bayanlar.
Bunun fiyatı hemen hemen 1000 lira fazla açıkçası söyleyeyim.
Ama bakın şimdi ben size şöyle bir şey söyleyebilirim.
Bisiklet müthiş bir şey.
Neden Specialized Demo 8'den pahalı diyeceksiniz. Maşası falan Fox ama yani 200 milim falan değil, biliyorum, farkındasınız. Şimdi girelim abi. Bak şimdi bir dakika.
Hocam şurada bir eklenti var.
Hayır hayır, onu bırak şimdi. Sen çık şuradan. Heh. Bak ne diyor. Expert karbon modeli. Komple karbon fiberden üretilmiş bir kadro düşünün. Sadece hafiflik ve performansı arttırabilecek bir kadro düşünün. Ortada havalı maşa kullanılmış. Öncekilerde normal amortisörlü maşa kullanılmıştı. Burada havalı maşa var. Ya.
Evet, kapı çaldı maalesef.
Evet, şimdi Fox'un bir maşası var ön tarafta yine. Bu da bir havalı maşa. Bu yaklaşık. Tamam, bu yaklaşık 100 milimetrelik bir maşa. Beyler bu sadece karbon tasarım, dizayn yani getiren bir bisiklet. SRAM setler kullanılmış vites olarak. Şimdi gel abi, gel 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 gel, yukarı çık yukarı. Yine SRAM'ın şeyleri, frenleri kullanılmış bunda da.
Evet, sırada
Ama ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi fiyatı da göster, 6200 dolar.
bir dakika da şurada bir renk daha. Of.
Ya bakma renge. Bak şimdi, bakın şimdi bunların her türlü özelliğini siz kendiniz geliştirebilirsiniz. Bunu biliyorsunuz. Geliştirmek size kolaylık sağlayacaktır. Yani dağda taşta gezen bir insan olduğunuz için.
Of.
Tamam, şimdi Santa Cruz'un V10 modeline geçebiliriz.
Of. Çok güzel bisiklet. Hadi bakalım, hazır mısınız? Şu maşaya bakın abi, maşaya.
Fox'un elit maşası var, 40'lık. 40 yani 40 model olarak.
Abi şu maşa rengini çok seviyorum. Açık açık söyleyeyim.
Fox öyle üretiyor. 200 milimetrelik Fox'un maşası kullanılmış. Dış tarafı özel bir madde, yani şu turuncu olan madde, farkındaysanız.
Aa.
O turuncu madde kayganlık sağlıyor. Daha kolay işler yapmanızı sağlıyor.
Beyler bakın.
Şurada mesela şunu gördünüz. Şu turunculuk o Fox'un işareti.
Fox çoğunlukla turuncu ürettiği için böyle malzemeleri Fox'ta böyle bir amasör çeşidi var.
Aa, müthiş.
Bu da havalı yine galiba. Yok, havalı değil, bu normal yaylı ama basınç verebiliyorsunuz içine. Şimdi ayna kol konusuna gelince Race Face yine yani.
Right
Niteliksiz yani mükemmel bir ayna kol. Bunda yine bir aşağı insene.
Üstünü çizelim.
Aşağı in.
Bu neymiş?
Bunda yine tek vites kullanılmış. Bu da karbon.
Karbon CC.
Karbon işte. Karbon bir model. Aa, bu arada şöyle bir detay da var.
Bir dakika bırakırsan. Evet.
Şöyle bir detay da var.
Uf, fiyatına bakın gençler.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
5.
Karbon GG yaparsın. Burada maşayı seçersin. RockShox, Vivid ayarı da koyabilirsiniz. Fox da kullanabilirsiniz.
Factory.
Bu size kalmış. Tabii ki bunu yaptığınızda yani RockShox'a baktığınızda 8600 dolar.
Fiyata bakarsanız daha demin 5000'di. Bir dakika bir tıklar mısın şunu? Şunu hiçbir şey yap. O. Bunu hiçbir şey yapmaz yapmaz mı? Şöyle 8000
Karbon GG var. Karbon G var. Karbon G'de 5800 dolar. Ama Karbon GG'de 8000 9000 dolarlara çıkabiliyoruz.
9000 dolar tam tamına 27.000 liraya falan.
Yani ama bu işi yapanlar için bu fiyat sponsorları oldukları için mesela buradan bir örnek verebilirim.
Normal.
Geçelim Cube 2 15'e bir dakika. <clears throat> Mesela biliyorum.
Yaptık mı?
Ama Cube şu anda Burak Uzun'un sponsoru.
Beleş.
Bakabilirsiniz. Ya şöyle konuşma. Bisikleti bedava yollamış olabilirler. Yani bu işi yaptığı ve işini
Abi kimisi şu izleri göster yani bir şeyler yapıyorlar, göstertmiyorlar.
benim bisikletle çok açık yapılmış.
Bende de var. Var bende de.
Sağlamlık olsun diyor. Şimdi biz işini iyi yapan insanlara tabii ki sponsorlar bulacaktır beyler. Şuraya bir yaklaş bakayım. Bakayım, ben orada bir fren gördüm.
Neyse bizim zaten internet yok. Şans eseri son.
Tamam beyler. Görüşmek üzere.
Neyse ya. Videonun sonuna abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.